Bugün FC 26'da Fenerbahçe video yapacağız. Amacımız burada Fenerbahçe'nin altın çağ kadrosunu kuracağız. Yani 2007-2008 Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde oynadığı kadro ile 2012-2013 senesinde UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı yarı final kadrolarını birleştireceğiz ve bu şekilde bir kadro oluşturacağız. Amacımız ligde, kupada ve Avrupa'da başarılar elde etmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, kadromuz bu şekilde. Kalede normalde her iki kadroda da Volkan Demirel olduğu için kalelerimizi Türk olarak ayarladık. İrfan Can Eğribayat, Berke Özer ve Fatih Yılmaz Recen'imizi de aynı şekilde kalecimizi de aldık. Bu şekilde oynayacağız. Sol bekte Levent Mercan'ı takımda tuttuk. 2012-2013 senesinde Hasan Ali Kaldırım vardı. Onun yerine Levent Mercan'ı koyduk. Aynı şekilde Roberto Carlos'un yerine de Pedro Henrique'yi dahil ettik. Stoper hattımıza geldiğimiz Jair Cunha Edu Durasan'ın yerine geldi. Yiğit Efe Demir'i takımda tuttuk. Onu da Egemen Korkmaz'ın yerine dahil edeceğiz. Calvin Bassey'i de Yobo'nun yerine dahil ettik. Lugano'nun yerine dahil ettik Arroyo'yu da. Onu da o şekilde transfer ettik. Sağ bek rotasyonunda da her iki kadroda da Gökhan Gönül olduğu için Ferdi Kadıoğlu ve Mert Müldür'den oluşturduk sağ kanat rotasyonumuzu, sağ bek rotasyonumuzu. İsmail Yüksek'i Mehmet Topal'ın yerine oyunu dahil ettik. Zaten de takımdaydı zaten. O yüzden de bir değişiklik yapmadık İsmail Yüksek konusunda. İshak Vural'ı Aurelio'nun yerine dahil ettik. Yirenki'yi de normalde Appiah'ın yerine dahil etmiştik. Fakat overall'ı biraz düşük olduğu için bir sene kiralık olarak forma giyecek Yirenki. Ondan sonra takıma dahil olacak. Marcelino Nunes Maldonado'nun yerine dahil olmuş oldu. Maldonado o bölgede oynadığı için, çeyrek final döneminde o mevkide oynadığı için Marcelino Nunes'i transfer ettik. Paulo Bernardo Raul Meireles'in yerine dahil olmuş oldu. Zaten de forma numarasından da anlayacağınız üzere Raul Meireles'in yerine dahil olmuş oldu. Andre Santos da Christian Baroni'nin yerine dahil olan isimler arasında yerini alıyor. Estevao yeni Alex'imiz olacak takımımızda. Kendisine 10 numaralı formayı verdik zaten. Bir de mevkisini de ofansif orta saha yaptık. Sol kanat rotasyonu içinse Kerem Aktürkoğlu yerini alacak. Uğur Boral'ın yerine kendisini dahil ettik. Oğuz Aydın da Colin Kazım'ın yerine dahil olmuş oyuncu olarak da düşünebiliriz.
Assane Diao Musa Sow'un yerine dahil olan oyuncu konumunda yer alıyor. Normalde Musa Sow forvet hattında oynamasına rağmen 2012-2013 senesinde özellikle de Pierre Webo'nun gelişiyle birlikte sol kanatta değerlendirdiği için biz de sol kanat olarak transfer ettik. Fenerbahçe'nin yeni transferi Anthony Musaba'yı da Dirk Kuyt'ın yerine dahil etmiş olduk. O da Dirk Kuyt'ın yerine oyuna dahil olmuş oldu Anthony Musaba. Onu da görmüş olacağız. Savinho da David de Souza'nın yerine dahil olmuş oldu. Forvet hattında ise Vlahovic ile Etta Eyong var. Vlahovic Kejman'ın yerine oyuna dahil olmuş olacak. Etta Eyong ise Pierre Webo'nun yerine oyuna dahil olmuş olacak. Şimdi hep birlikte ilk 11'imize bir göz atalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz bu şekilde olmuş oldu. Kalede Berke Özer olacak. Sağ kanatta Ferdi Kadıoğlu. Stoper hattında Arroyo ile Bassey olacak. Sol kanatta Pedro Henrique olacak. Önlerinde İsmail Yüksek ve Andre Santos olacak. Onların önlerinde ise Estevao olacak. Sağ kanatta Savinho, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, ileri uçta da Vlahovic olacak. Yedeklerimiz de oldukça çok kuvvetli diyebiliriz. Şimdi hep birlikte bir sene simülasyon yapacağız ve o bir senelik simülasyonda bakalım takımımız ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde ligi burada ikinci sırada tamamlıyoruz. Birinci sırada Galatasaray var. 3'te Başakşehir var. 4'te Beşiktaş, 5'te Trabzon, 6'da Kocaeli var. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanıyor. Süper Kupa Paris Saint-Germain'in olmuş. Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin oluyor. Avrupa Ligi Lyon'un oluyor. Bakalım biz kime elenmişiz ona bakalım. Burada 3. sırada tamamlıyoruz ilk etabını. Son turunda Real Betis'i eliyoruz. Çeyrek finalde Roma'yı eliyoruz. Yarı finalde Lyon'a kaybetmişiz. Zaten Lyon da şampiyon olmuş diyebiliriz. Konferans Ligi'ni de Fiorentina kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl? Hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncuların gol ve asist katkılarına geldiğimizde Vlahovic 30 gol 3 asist, Savinho 24 gol 11 asist, Kerem Aktürkoğlu 16 gol 8 asist, Estevao 10 gol 6 asist, Andre Santos 6 gol 7 asist, Nunes 4 gol 9 asist, Ferdi Kadıoğlu 2 gol 4 asist, Arroyo 2 gol atmış, Pedro Henrique 2 gol 1 asist, Assana Diao 2 gol atmış, İsmail Yüksek 1 gol 1 asist bir katkısı var. Etta Eyong'un 1 golü bulunuyor. Mert Müldür 1 gol atmış. Bernardo 1 gol 1 asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Onun dışında baktığımızda Basey'in bir asist yaptığını görüyoruz. Onun dışında gol ve asist katkısı yapan başka bir oyuncumuz yok. Şimdi hep birlikte ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ikinci yarıda kadromuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kadromuzda herhangi bir değişiklik yapmadık. Sadece burada Yusuf Akçiçek'i transfer ettik. Bir de altyapıdan da birkaç tane futbolcu transfer ettik. Yani genç semihlerimizi yarattık diyebiliriz. Şimdi hep birlikte Avrupa'daki rakiplerimiz kimlermiş hep birlikte ona bakalım. Evet, bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadelemizi vereceğiz. Bakalım rakiplerimiz kimlermiş ona bir bakalım. Basel'le oynayacağız. Sonrasında Midtjylland'la oynayacağız. Midtjylland, Newcastle var. Nottingham Forest var. Sturm Graz var. Leverkusen'i görüyoruz. Sonrasında Denver'la oynayacağız. En sonunda da Glasgow Rangers oynayacağız. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru hızlıca bir simülasyon yapıyoruz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Fenerbahçe Ligi 1. sırada tamamlıyor. 2. sırada Beşiktaş var. 3'te Galatasaray, 4'te Gençler Birliği, 5'te Çaykur Rize bulunuyor. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Süper Kupayı Manchester City kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Arsenal kazanıyor. Avrupa Ligi'ni Newcastle kazanıyor. Bakalım bizimkiler ne yapmış hep birlikte ona bakalım. Biz 3. sırada tamamlamışız. Son alt turunda zaten Newcastle'la elenmişiz. Zaten Newcastle'da şampiyon olmuştu hatırlayacak olursanız. Konferans Ligi'nde Nice kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bakalım. Evet, gol ve asist katkılarına geldiğimizde ise Savinho burada 31 gol 14 asist bir katkı yaptığını görüyoruz. Vlahovic 27 gol 4 asist. Kerem Aktürkoğlu 13 gol 8 asist. Estevao 9 gol 2 asist. Andre Santos 8 gol 9 asist. Ferdi Kadıoğlu 5 gol atmış. Nunez'in 3 gol 2 asist bir katkısı var. Basay 1 gol atmış. Diao 1 gol 1 asist bir katkı yaptığını görüyoruz. Ettayong'un 1 gol attığını görüyoruz. Levent Mercan 1 gol atmış. Çay Çunha 1 gol atmış. Onun dışında bakıyoruz. Mert Müldür'ün bir asisti var. İsmail Yüksek'in 2 asisti bulunuyor. Pedro Henrique 1 asist. Arroyo 1 asist. Onun dışında başka gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi hep birlikte 3. sezona geçeceğiz. 3. sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, 3. sezonumuzda kadromuz bu şekilde olmuş oldu. Bakalım 3. sezonda Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Lig ve kupada da aynı şekilde neler yapabileceğiz hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hep birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim bakalım. Evet, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele vereceğiz demiştik. Manchester City ile oynayacağız ilk maçımızı. Hemen akabinde Atletik Bilbao ile oynuyoruz. Sonrasında Sporting Lisbon'la maçımız var. Sonrasında Leverkusen'le bir maçımız olacak.
Akabinde Borussia Dortmund'la oynayacağız. Sonrasında Paris Saint-Germain'le oynayacağız. Daha sonrasında Salzburg'la bir maçımız var. Ve en sonunda da Ferencvaros'la bir maçımız olacak. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hep birlikte devre arasına doğru simülasyonumuzu geçelim hep birlikte. Evet, baktığımızda şimdi Şampiyonlar Ligi'nde playoff'a kalmışız ve Napoli ile eşleşmişiz. Lig etabını da kaçıncı sırada tamamlamışız? Lig etabını da 15. sırada tamamlamışız. Bakalım şimdi Napoli'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, son 16 turunda Napoli ile eşleştik. Bakalım Napoli'yi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlı bir simülasyon yapıyoruz. Ve ilk maçı 1-0 kazanıyoruz. Vlahovic'in golüyle güzel. Şimdi rövanş müsabakasına geçelim. Rövanş müsabakasında bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı da 1-0 kazanıyoruz ve son 6 turuna yükseliyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Golü kim atmış ona da bir bakalım. Estevao atmış. Bakalım rövanş. Bakalım son 6 turunda rakip kim olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve son 6 turunda rakip Liverpool olmuş oldu. Bakalım Liverpool'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. İlk maçı 4-3 kaybetmişiz. Oo, çok kritik. Ekitike, Wirtz, Williams Jr. falan atmış golleri. Bizde de Estevao, Kerem Aktürkoğlu ve Vlahovic'in golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı da 4-0 kazanıyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Jair Chunha atmış golü. Vlahovic, Nunez ve Estevao'nun golleri var. Bakalım çeyrek finalde rakip kim olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Real Madrid oldu. Bakalım Real Madrid'i geçip yarı finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlıca maçımızı simülasyon yapalım. İlk maçı 2-2 berabere kalmışız. Baktığımız zaman Vlahovic 2 gol atmış. Real Madrid'den de Cuenda ve Mbappe'nin golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı 2-1 kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Yarı finalde rakibimiz Borussia Dortmund. Bakalım Borussia Dortmund'u geçebilecek miyiz hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlı bir simülasyon yapıyoruz. İlk maç 1-1 bitiyor. Bakıyoruz Kerem Aktürkoğlu ve Osimhen karşılıklı gol atmışlar. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı da 2-1 yenip finale yükseliyoruz. Estevan'ın attığı gollerle finale yükseliyoruz. Bakalım finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru geçelim hep birlikte. Evet, sezon sonuna geldiğimizde lider Galatasaray, ikinci Fenerbahçe, 3 Beşiktaş, 4 Trabzon, 5 Göztepe şeklinde gidiyor. Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'la oynayacağız. Süper Kupayı Newcastle United kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'le oynayacağız.
UEFA Avrupa Ligi'ni Tottenham kazanıyor. Konferans Ligi'ni de Galatasaray kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve katkıları nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, gol ve katkılarına geldiğimizde ise Vlahovic 28 gol 3 asist, Kerem Aktürkoğlu 25 gol 19 asist, Savinho 22 gol 10 asist, Estevao 19 gol 17 asist, Andre Santos 5 gol 9 asist, Ferdi Kadıoğlu 4 gol 2 asist, Arroyo 3 gol 2 asist, Nunes 3 gol 5 asist, Basey 2 gol 1 asist, Levent Mercan 2 gol, Yirenki 1 gol atmış, Cunha 1 gol, Bernardo 1 gol, Diao 1 gol attığını görüyoruz. Onun dışında Pedro Henrique'nin de bir asist yaptığını görüyoruz. Şimdi hep birlikte final müsabakasına geçelim. Bakalım finalde rakibimiz Atletico Madrid'i yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve maça başladık. Başarılar Fenerbahçe. Barrios, Vlahovic, Savinho gidiyor. Savinho. Savinho sağ kanattan hızlıca ilerliyor Savinho. Ortaya yapacak şimdi Savinho. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Çok uzaklardan dışarı vurdu.
Kaleci kurtarıyor.
Şimdi Basey vuracak. Nunes. Kerem Aktürkoğlu ortayı yapıyor şimdi Kerem Aktürkoğlu derken Vicario kurtardı. Thuram gidiyor. Thuram. Kaptık şimdi Savinho. Savinho Estevao. Estevao pası verdi Vlahovic. Vlahovic vurdu. Top dışarıda.
Kaleci karşı karşıya pozisyon.
Çok güzel. Verdi Kadıoğlu. Verdi pası Savinho. Savinho ortasını yapıyor. Kerem. Çok kötü vurdu Kerem.
Gol perdesini açmış.
Çok güzel. Şimdi Kerem Aktürkoğlu önü bomboş. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu vurdu Kerem. Kaleci Vicario. Atletico Madrid hata sürecek derken şimdi Savinho. Savinho önü bomboş. Savinho. Savinho pası verdi. Nunes. Kaçırdı Nunes. Ve ilk yarıda bitiyor. İlk yarının sonucu Fenerbahçe 0, Atletico Madrid 0. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Vlahovic. Vlahovic gidiyor. Vlahovic. Vlahovic. Vlahovic gidiyor. Vlahovic. Faul var.
Kazandı.
Evet, taraftarlar bu pozisyonda penaltı bekliyordu ama hakemden devam kararı gelince yoğun bir tepki göstermeye başladılar.
Vlahovic bu arada bir sakatlık geçiriyor. Jimenez hala kalkabilmiş değil. Şimdi hatamız devam edecek derken offside'e yakalandık.
Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Evet. Vlahovic oyundan çıkıyor. Yerine De Jong oyuna girdi.
Bakalım Etta Yong.
Şimdi kritik bir hücum şansı.
Etta Yong geliyor. Etta Yong vurdu. Top dışarıda.
Karşı pozisyonda sert vurmayı denedi ama asmakla kaçırdı.
Mutlak bir gol fırsatıydı. Biraz daha sakin.
Oyuna girer girmez gol atacaktı neredeyse. Az bir farkla kaçırdı. Şimdi Etta Yong. Etta Yong pası veriyor Rienki. Rienki. Rienki kaleci. İkinci pozisyon yine Rienki kaleci tekrar kurtardı. Üst üste kaçan pozisyonlar.
Olabilir. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Estevao. Çok güzel pas Kerem. Haydi Kerem. Vur artık Kerem. Vur artık ve gol! Kerem Aktürkoğlu. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 67'de golü buluyoruz. Aradığımız golü 67. dakikada bulduk.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarımızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Kerem Aktürkoğlu çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Etta Yong. Pası veriyor Savinho.
Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
Kaptırdı Savinho.
Jose Maria Jimenez. Atletico Madrid topu kaptırdı.
Şimdi Kerem. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Pası veriyor Bernardo. Bernardo vuruyor ve gol! 2-0. Bernardo. Bernardo atıyor. 2-0 oldu.
Maçta kupaya uzanabilecekler mi?
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak.
Reece James. Pablo Barrios.
Barrios. Barrios.
Havadan iyi düşündü.
Basey. Şimdi Bernardo. Etta Yong. Önü bomboş. Etta Yong. Fişi çeker mi Etta Yong? Ve gol! 3 yaptı Etta Yong. 3-0. Bir anda 3-0'ı buldu Fenerbahçe. Peş peşe gelen gollerle Şampiyonlar Ligi'ne adımızı yazdırıyoruz.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum.
James. James gidiyor. James. Kerem Aktürkoğlu, Savinho, Etta Yong. Önü bomboş şimdi Bernardo. 4'e doğru gider mi Bernardo?
Karşı karşıya da çok sert vurdu fakat isabeti bulamadı.
Atamadı Bernardo bu sefer.
Çok net bir pozisyondu.
Evet, maç da bitiyor. 3-0 kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz takımımızı.
Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Gayet iyi oynadınız. Böyle devam. Bravo çocuklar.
Mümkün.
Harikasınız çocuklar. Böyle devam. Bravo. Hepinize yürekten tebrik ediyorum. Üçüncü sezonumuzda Şampiyonlar Ligi kupasını kazanıyoruz. Böylelikle ligde de şampiyon olduk. Kupada da şampiyonluk yaşadık. Şimdi de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşıyoruz. Aynı zamanda da UEFA Avrupa Ligi'nde de yarı finalde gördük. Bunu da hatırlatalım. Evet, şimdi kupa seremonisi gerçekleşecek.
Yükselecek.
Büyük hedefi yükselişli
Evet, takım kaptanımız Baseyt kupayı kaldıracak şimdi.
Birlikte kuralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Ve şampiyon Fenerbahçe, tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Fenerbahçe'ye altın çağını yaşattık diyebiliriz. 2008 Şampiyonlar Ligi çeyrek final kadrosu ve UEFA Avrupa Ligi yarı final kadrosu birleşti ve 3. sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda başka rebuild videosu aklınıza gelirse de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.